Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Damla. Şu an Burger King'de yemeğimizi bekliyoruz ve Barbie yani Chelsea Can Be serisinden müzikçi bebeği açacağız. Şimdi başlayalım. Babamdan birazcık yardım almam lazım.
Hı, yardım edeyim ben sana.
Şimdi
İşte açtım.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Bir tane kulaklık çıktı arkadaşlar.
Göster kulaklığımızı bize Damla. İşte böyle bir kulaklık çıktı.
Kedili bir kulaklık. Şurada yıldızlar var. Burada bir tane mikrofonu varmış. Kedi kulaklık.
O gitarı mı var onun?
Evet, gitarlı, Çok güzel mor botlu bir Chelsea.
Chelsea.
Böyle şu mikrofonu çıkartmaya çalışıyorum.
Mikrofonumuz.
Baba, lütfen benim için çıkartabilir misin? Birazcık zor çıkıyordu arkadaşlar. Plastiğin içine soktukları. Böyle bir tane mikrofon tutmak için.
Kedi geldi Damla.
Evet, bir tane kedi geliyor arkadaşlar. Bir misafir.
Bizim videomuza misafir olarak geldi.
Evet.
Damla al bakalım.
Mikrofonunu şunun üstüne takıyoruz. Nasıl takacağım? Böyle mi?
Hı.
Tamam, böyle takalım mikrofonu.
İttirerek de olabilir şuradan. Bana şöyle bak. Bir saniye.
Ben geleyim mi? Arkadaşlar, babam şu an takıyor. Heh, taktı babam arkadaşlar.
Taktık. İşte mikrofonumuz da hazır.
Botları varmış.
Bir de gözlüklerimiz var.
Arkadaşlar botları varmış. Çok güzel botlar. Kulaklığını takalım biz de.
Şurada bir adet de Damla.
Şurada bir
Gözlük de var.
şeyi var. Kolyesi ve gözlüğü. Gözlüğü nasıl gidecek ya? Suratına olmadı arkadaşlar. 5 dakika bir.
Ya kulaklık ya gözlük, ikisinden biri herhalde.
Gözlüğü takalım. Şu an güneş var çünkü.
İşte.
Kulaklığını şöyle koyabiliriz. Şimdi iki tane bilet var arkadaşlar. Karton bilet. Ben çıkartmayı
Şuradan çekebilirsin.
Ah, çektim.
Evet.
Bir bilet oldu. İkinci bileti de alacağız arkadaşlar. İyi.
İşte iki biletimizi de aldık.
VIP biletler.
Böylece Barbie Chelsea Can Be bebeğimizin kutu açılımını ne yaptık? Tamamladık.
Ve burada VIP biletler var.
Biletlerimiz, Konser biletleri.
Allah. Artık şarkı söyleyebilir.
O zaman ne diyoruz?
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bizi takip edip videolarımızı beğensinler mi?
Evet. Like atıp abone olsunlar. İstek videolar göndersinler.
Tamam, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hadi.